Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman tasarımı, Alman ürünü Galena 2000 Pro. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, dere yatağı, kaya kasası ve sondajcı arkadaşlarımıza bir güzellik, 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafede tarama yapar, 400 metreden su bulma özelliğine sahip. Ayrıyeten Alman çubuğumuz, Alman tasarımı, sarı pirincin üzerine krom kaplama, hazineli içine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip ve özel mineral kalibrasyon kömürlüdür. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde peşin fiyatına, kredi kartına taksitli, N11 mağazamızda, kurumsal N11 mağazamızda kredi kartına taksitli ve PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Şu şekilde cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Montajı çok basit. Şöyle göstereyim. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Mineral kalibrasyon olayı çok güzel. Zaten Almanlar yaparsa yapıyor. Bakın arkadaşlar, araziye çıktığınızda her şey aç ara sisteminde. Şurada on off düğmesinden açıyorsunuz. Program, Gold, Enter. 500 metre mesafe tarama yapar. İster bunu cebinize koyarsınız, ister askı aparatı şey yaparsınız. Bakın arkadaşlar, altınımız arazi test çalışması, kısa ve öz. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Altınımız, gümüşümüz. Uzaklaştık. Şu şekilde normal taramasını yapıyor. Altın yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece tepkisini veriyor, dönüyor. Şimdi arkadaşlar, daha önceki anlattığım cihazlarda da bu cihazda da antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Define amaçlı söylüyorum. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Şimdi gümüş konumunu alalım programdan. Gümüş konumunda. Altında nasıl tepki veriyorsa gümüşte de aynı. Arazide, bakırda, şeyde, dere yatağı, kaya kasalı da bulma özelliğine sahip. Gümüşümüz de orada. Taramasını Dönüyor. Gümüşün yönünde. Altın burada ama hiç tepki vermiyor. Bakın altın gümüşün üzerine geldi. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar dere yatağı kaya kasalarında da bu cihazda Alman malı, Alman ürününü rahatlıkla define bulma özelliğine sahip yani. Hiçbir şekilde kaçırmaz. Hedefdedektör.com sitemizden, N11 mağazamızdan kredi kartına kurumsal firma olduğumuz için bir de PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar 45 sene firma. Bakın yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü köklü bir firma. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 telefon numaramız WhatsApp. Ben Taner Taşkın. Takıldığınız bir şey olursa bana sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo diyebilirsiniz. Siparişleri için de geçerli. Ve Tayvan malı, Tayvan ürünümüz pinpointer, parmak dedektörümüz. Bakın arkadaşlar piyasada 300-500 liraya satılan parmak dedektörleri benzemiyor. Tayvan malıdır bu. 5 ile 10 santim derinliğinde dere yatağı ve kaya kasalarında metal varsa rahatlıkla sinyal verir. Biliyorsunuz 300-500 liralık olanlar dibine kadar getiriyorsunuz. O şekilde ötüyor. Bu ürünün yanında Galena 2000'in yanında satın alma imkanınız mevcuttur. Bakın satın alma hediye değildir. Alman tasarımı mükemmel bir cihaz. Hedef Dedektör, iyi günler dilerim.